Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizlerle Outlast'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, arkadan cız diye ses geliyor benim mikrofonumda. İnşallah videoda gelmez. En son burada kaldık. O kıllı herifleri geçtik. Şimdi buradayız. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama gezeceğiz, tozacağız, bulacağız bir şekilde. Uf ya. Maalesef şuraları arayalım. Bir şeyler bulmaya çalışalım. Buraya basacağız. Basarız. Tamam, bekle. Acelemiz yok. Tamam, neyse basalım. Evet, bastık. Hiçbir şey olmadı. <gasps> Of, o şişko hıyar geldi. Göt. Piç. Geldi yine. Geldi yine. Ayı. İn oğlum, in. Çık lan, ne oldu? Aa, çıkmıyor. Vur lan. Oh, oh, oh. Ya Allah'ım yarabbim. Ecelim geliyor sanki ya. Tövbe yarabbim ya. Gerizekalıyım. Aa. Ay çok kötü düştük ya. Belim kırılmıştır Allah bilir. Hii, lan bu ne? Lan insan kasabının oradayız lan. Bildiğimiz oraya. Karaciğer, akciğer, el, kafa, göz, yarak her şey var.
Careful.
Oh, geldi. Ah.
One to bleed.
Geldi. Eyvah eyvah.
I'll make the pain stop.
Eyvah, fark etti, fark etti, fark etti, fark etti, fark etti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oh, arkamda. Ah, çık amına koydum, çık.
Little pig.
Oy. Bura bak, bura bak, bura bak. Gelmiyor ki. Gelmiyor seni salak. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulüm ya. Salak ne korkuttu. Zıplamadı ya. Ölmek istiyor bu adam ya. Kafasız.
Ah, ananı sik. Seni gerizekalı. Kafası o. Kafası tamam, vücudu ne ya? Johnny Sins. Aha işte o. Lan biri mi konuş? <gasps> Öldürme lütfen. Zaten öldüremezsin. Elin kolun bağlı. Ay hem nasıl sarılıyor lan? Neyse. Ben senden korkmuyorum ben.
Nurse! I'm gonna need some help getting clean. <laughs>
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyor lan bu? <laughs> Gerizekalı. Olmayan şeylerle aa! Oh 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 oh! Salla salla. Gerizekalı. Öldürdü. Sikti. Yedi beni. Al işte ya. Ne oldu? Şeyi salladık mouse'u. Bilgisayar Casper olunca böyle oluyor. Gel gel. Zıpla hop. Bak. Hemen orada duracak şerefsize bak şerefsize. Şöyle dönelim. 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 Ve geber. Seni salak. Hayvan.
What's the experiment? The dead will perform on the living!
Nedense her videomda da öksürüyorum ha. He did not kill his enemies. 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 Dr. Lucas Gage 8 90 2009.
Hey, goddammit! I hear you! Get out of my
Ah! Adam varmış. Adam varmış. Git seni pis salak. Evet. Sessiz olalım. Sessizlik lütfen.
Bize bütün hepsini doktor yaptı diyor. Üstümüze teknolojiler falan uydurdu diyor falan falan falan. Oha, o karargan şey ne? Walrider. Walrider. Başka Walrider'la ilgili bir şey yok. The word Walrider is already displaced. Marker was running and experts here collect projects Walrider, but the patients talk about information things in the Arkadaşlar bir konuşalım. Hep böyle oyun hakkında konuşmayın. Bana az abonem olsa da canın sağ olsun. O kadar fazla şey önemli değil yani, abone olun abone olun falan demiyorum da. Yani bu kadar videoya abone sayısı çok az. 6 tane abonem var. Ve az sayıları. O yüzden abone olun demiyorum ama canınız sağ olsun yani. Ben zaten sadece eğlenmek için çekiyorum bu videoları. Aa, siyah şey. Oyunda mikrofonla oynamak ayrı bir heyecan katıyor. Doküman okuyorum, doküman. Scott oynuyor. Ben bunu okumak istemiyorum. O ilk cümle çok iğrenç bir cümle. Kötü bir cümle. Gerçek hayatta var diyor. Yani yaşıyormuş. Bu şeye Walrider diyorlar. O yüzden okumak istemiyorum. Şişko. Hemen şuradan mı gitsek? Ne yapsak ki? Kovalasın lan canım, kovalamasını istiyor. Selamun aleyküm. Koşarken elini mi bağlıyor? Hop. Kapıyı kapat. Vanayı çekme, vanayı çekme. Bak vakit yok, vakit yok. Evet. Çekil çek. Eyvah. Allahu Ekber. Oh oh be. Şifreyi değiştirelim. Şu vanaları halledelim.
Gördü. Seni gerizekalı hayvan. Seni hayvan. Oh tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Oh be, onu yavaşlattım. Nerede? Nerede? Orası biri, burası biri. Buradan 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 buradan. Hadi o delikten gir. İnşallah yetişirim. Gir. Yürü, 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 yürü. Stay calm. Kes lan sesini. Oh be. Ya ben buraları şeyden baktım ya. Kusura bakmayın ama okudum. Read me'den. Ne yapılacağını biliyorum yani. Sadece bu bölgenin. O yüzden hızlı devam etmek istiyorum. Şimdi o ayı buradan gelir. Öyle oluyor zaten. Oradan gelecek. Biz de o zaman buradan gidelim. Aa pil ama o pil değil. Şimdi bu işi hallettik. Şimdi ne yapacağız? İki vanayı söndür dedi. Söndürdük. Su kanalını aç diyor. Aha burada bir şeyler var mı? Sonuçta yaratığın geldiği yer. Buradan mı düştü lan? Ne yapacağız ki? Burayla hiçbir ilgisi yok. O zaman burada inelim ve videoyu bitirelim. Çok uzun bir iş ya. Şuraya baksana. Atla oğlum atla hadi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.